Evet, selam. Bugün ayın yirmi yedisi. Gene bir saat sekiz değil dokuz. Artık dokuzda geliyor içerik. Ee, gene ne geliyor ne gidiyor bakacağız. Bir tek şeyi biliyorum. Ee, yeni meydan okuma modu gelecek bugün. O büyük güzel bir haber. Gerçi ben güncellemeyi bayağı sevmediğim için e, artık oynaması daha zor geliyor ama gene de e, göreceğiz ödüller ne gelmiş. Muhtemelen daha iyi olacak çünkü bir de insanlar şey konusunda da söyleniyordu. Daha friendly, daha e, win gerektirmeyen bir hale çevirin bari burada rahat oynayalım diye ve gelmiş. Onun dışında bir şey var mı? Hemen bir çabucak bakmak istiyorum. Bu arada dün verdiğim sözü unutmadım. E, videonun sonunda e, bahsedeceğiz şeyden. Dün bir yorum istemiştim sizden. Bir yatırımla ilgili. E, bir fikrim var. Eğer katılırsanız videonun sonunda bahsedeceğim. Ultimate meydan okumada e, bir maç yap, iki maç yap, e, üç maç yap veren söyleyemedim. üç maç yap ile gelen şey sağ iç forvet, sağ orta sağ iç forvet gelişimi ve üç K üç K <laughs> geliyor. E, maksimum seksen dört. seksen dörde böyle çok iyi sağ orta sağ var mıydı? Meta Carçurt. Bilmiyorum vallahi ama seksen dört. Normalde seksen üç oluyordu. Yavaş yavaş gelişimler ufak ufak artıyor. Gene seksen dört için yedi maç yap diyor bakın. Yakın markajın artısını veriyor. Bu gelişim çok önemli olabilir. Ee, biliyorsunuz yakın markaj çok önemli bu sene. Onun gelişimini seksen dörde vermesi gayet iyi. Yani yedi maç ben yapmanızı öneririm. Sırf bunu görünce bile bu gelişim oldukça değerli. seksen dört rating olsa da. beş farklı maçta gol at için seksen üç beş paketi veriyor. Burada şurada hiç paket var mı? Yok. Tamam. Katılımcı arması bu kozmetik sadece ama yanında paket de veriyor. seksen iki yedi güzel. üç etkinliğinde altı farklı maçta gol at. Ee, dokuz farklı maçta gol at için seksen üç on güzel. Yani bu tabii şey demek oluyor. Rakibiniz rage quit atmayacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. on iki maç yap. seksen üç on güzel. Ee, bir turunda iki maç kazan. Tamam. seksen üç on. Ultimate üç etkinliğinin bir turunda tüm maçları kazan. Aynen. Hepsini kazanmanın ödülü neymiş? Ona bakacağız. Tabii Benzema cepte. Çünkü o grup ödülü. Benzema için bir en azından girişte üç maçı da kazanmanız gerekiyor. Ve ayrıca Scream'in kozmetiğini veriyor. seksen üç on'la birlikte bayağı iyi paketler bence. Hiç fena değil. Yanında da Benzema verecek. Ultimate Scream şey mi? Kozmetik mi bu da? Aynen bunlar da herhalde kozmetik. Yerden vuran bir Benzema geliyor ve M O O pozisyonunda.
Klasik on numara Benzema. Ara pası var. Güzel. Yerden vuruşu var. İlk dokunuş pil. Ee, neydi? Ezber bozan plase gene e, iyi bir kart bence. Benlik bir kart. Ben keskin pası olan forvetleri hep seviyorum. Öncü forveti de var zaten artıda. Klasik on numara sevmezseniz gölge santrfor da var ki ben bu Benzema'nın gölge santrforda iyi olacağını tahmin ediyorum. E, length olabiliyor mu? bir seksen beş. bir seksen beş olmuyor galiba. Kontrollü kalıyor. bir seksen altı oluyor bu arada. Bir santimle e, lengthy olmayı kaçırmış e, Benzema. <laughs> E, evet iyi bir kart. Avcı basıp oynatılabilir. Atmaca basıp oynatılabilir. Ben beğendim. E, tabii M O O ise ben Dinamo ile oynatırdım. Onu söyleyeyim. E, oyun tarzları oldukça değerli ve Benzema'nın yapay zekası oyunda oldukça bilinen, e, iyi olduğu söylenen bir şey. Bilmiyorum ne kadar doğru. Ben çok da şey yapmıyorum onlara, inanmıyorum ama oyunculara özel yapay zeka dizayn ettiklerine. Ama öyle söyleyen çok var. Ee, Camavinga'yı ben de yapıyorum. Şeyi de yapacağım bu arada. Oosterwolde'yi gördünüz mü? Çok meşhur gelişme sonunda. Çok iyi görünüyor. Bugün bir gelişim gelmemiş galiba. Hayalet bek, soğukkanlı mezardan yükseliş. Evet, bek yok. Ee, buradayız tabii ki. Pogba'yı henüz yapmadım. Hero paketinin fiyatını beğeniyorum. İkonu beğenmiyorum fiyatını. Busquets'te elli elli'yim. beş seksen yükseltmesi gelmiş. seksen beş seksen yediyi ben bayağı bildiğiniz çok para yaktım buna. Her geldiğinde yapıyorum. Ee, seksen üçlere dokuz yüz coin'den alıyorum bir sürü. Ee, bayağı bildiğiniz başına geçip bir sürü yaptım bundan. yetmiş dokuz üstü iki tane şeyi gelmiş. Yükseltmesi gelmiş. Ne istiyor? Altın nadir istiyor. Tamam. Bence fena değil. yetmiş dokuza gelmiş en azından. Biraz yapılabilir. Bunun daha iyisi yakında gelecek mi? Gelecek ama elinizdeki kopyalardan falan kurtulun bence hazır gelmişken. Carrasco gelmiş. E, detone oldum bu arada. <laughs> dört yıldız dört yıldız. Sol orta sahada iç forvet artı artısı var. S- ne bunun ayağı? Sağ ayak mı? Sağ ayak için e, sol kanatta ezber bozan iyi değil çok. E, solak olsaydı iyi oluyor. Kesme pas da keza ters ayağına denk geliyor. Hani solak olsa bu ikisi de daha iyi olacaktı. Oyun tarzları kötü şimdilik bence. Reaksiyon düşük, denge fena. Dribbling fena değil. Denge ve reaksiyon dışında. Pası çok iyi değil. Bitiriciliği öyle çok iyi değil. Hızı çok iyi değil. Çok iyi bir <laughs> S B C değil yani kısaca. seksen üç, seksen üç, seksen beş. He.
seksen beşlik bir oyuncuyu. Takım arkadaşlarını da vermişler bu arada burada. seksen üç, seksen üçlerin şu an değerli olduğunu düşündüğüm için fiyatını beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Bu seksen üçleri ben şeye atacağım. seksen beş seksen yedi arası yükseltmeye. Buradaki takım arkadaşlarından bakalım değerli oyuncular var mı? Makki ile Alotman. Vallahi göremiyorum ama. Bunlara bakmakla uğraşalım mı ya? Yani ortalama oyuncular gibi görünüyor açıkçası. Ee, ama iyi fikir bence yaptıkları tatlı. Ee, küçük kartlarda öyle e, takım kurmalara yardımcı oluyor. Bu kadar herhalde bugünkü şey. Content şey yok. Bugün e, meydan okuma şeyinin gelme günüydü zaten. Dostluk maçlarının. Ee, şimdi gelelim dün verdiğim söze. Şimdi şeyi baştan söylemek istiyorum. Ben normalde sevmiyorum böyle şunu alın, bence artacak, bence yükselecek. Kendim yapıyorum arada. Ee, ben benim de çok uğraştığım söylenemez. Hele bu sene çok e, başına geçmedim ki ben bu sene oyunu ba- bayağı çok sevdim. Ee, şeyin farkında olun. Ben şimdi bir şeylerden bahsedeceğim de bu sadece benim e, kendi aldığım bir risk, e, bir yorumum. Yani siz şimdi ben bundan bahsediyorum diye gidip alıp e, sonra aa para kaybetmişiz <laughs> Allah belanı versin diye gelmeyin lütfen kanalıma. Hepimizin kendi riski, tamam mı? Lütfen. Ee, beğenirseniz mantığımı siz de şey yaparsınız. Ee, istiyorsanız bir göz atarsınız. Şimdi şeyi biliyorsunuz, görevler var. Nerede onlar? Burada değil. Ee, heh, burada olmalı. Şimdi her gün puzzle geliyor. Bu ıı, gümüş kurşunun bugün gelmesi lazımdı galiba. Aa, ben gene mi görmedim? Saat de dokuz oldu bu arada. Allah Allah. Görmemişimdir. Biliyorsunuz burada dört tane e, daha gelecek. Hatta biri bugün gelmiş olmalıydı. Gümüş kurşun belki ben görmemişimdir. Gelmiştir. E, şimdi şöyle bir düşüncem var. Şeyi gördünüz mü? Yarasa saldırısında e, Valencia oyuncusu istedi bizden. Ve Valencia kartları, gümüşler, goldlar hepsi bayağı bir e, iki K'dan üç K'dan ben bir sürü Valencia oyuncusu sattım. Şimdi bunu görünce de kendi kendime dedim ki acaba buradaki ipuçlarından e, şey yapabilir miyiz? E, böyle bir hangi takımın S B C'sinde e, ihtiyacı olacağımızı, yani ne biçim Türkçe lan bu? Gelecek S B C'lerde bu ipuçlarından hangi takımdan oyuncu isteyeceğini veya hangi ligden oyuncu isteyeceğini tahmin edebilir miyiz diye merak ettim. Şimdi gümüş kurşun, kontun komutası veya hortlak kaleci ile ilgili bir fikrim yok. Ama şunu bir düşünün bakalım. Firavun'un laneti. Sizce neyi çağrıştırıyor? Hani ülke, Mısır, e, aklınıza bir oyuncu geldi değil mi? Şimdi e, Salah düşündüğümüzü varsayıyorum.
Ee, Salah gerektiriyorsa e şey bu kadro kurma görevi kimi ister sizce? Yani hangi takım ister Valencia istediği gibi yarasa ipucuyla? Liverpool değil mi? Dolayısıyla e, benim mantığımla şimdi diğer risklere bir bakalım. Şimdi Liverpool e, cepte. Mesela Mısır'la ilgili başka e, ne olabilir diye şöyle bir merak ettim. E, mesela Mısır'ı açtım hemen. Oyunda Mısır'la ilgili ne var? Marmoush var. Ama hani e, bu benim alacağım bir risk. Sonra sövmeyin Marmoush falan gelirse. Siz isterseniz deneyin ama ben Mısır dediğimizde akla Salah'ın ilk geldiğini düşünüyorum. Olur da Manchester City gelirse büyük şanslılık olur yani ben e, bu benim aldığım bir risk. Şöyle bir baktım başka bir oyun efsanesi falan var mı diye. E, yok. E, şey aklıma geldi. Acaba Fellaini Mısırlı mıydı falan diye düşündüm. O Belçikalıydı falan. Hani böyle meşhur Scream kartlarında Mısırlı biri vardıysa hatırlamıyorum. Öyleyse gene patlamışım demektir. Ama anlayacağınız ben e, bu S B C'nin Liverpool'lu bir oyuncu isteyeceğini düşünüyorum. Ve e, Liverpool kartlarının da artacağını düşünüyorum. Bu S B C geldiğinde üç gün sonra falan herhalde. Ben de gittim ne yaptım? E, bir sürü hala yapıyorum. Teklif yapıyorum. Burada bekliyor. Liverpool'un gold kartlarına üç yüz elliden teklif yapıyorum. Tamam mı? Çok büyük bir risk değil benim için. Hani bu patlayabiliriz. Ee, ve şeye de baktım. Hani oldu da patladık. Liverpool istemedi. Ki yani çok yüzde yüz bir ihtimal değil. Bu benim tahminim. Size de anlattım az önce sebeplerini. Ee, iki yüz seksen bunun çabuk satı. Yani ettiğimiz zarar beşte dört falan. Hiç benim için bir şey değil. Benim eğlenceme bile değer açıkçası. Ama olur da başarırsak ve Liverpool ise bu görevin şeyi. Bakın birileri daha benim üstüme teklif yapmış. Ee, Liverpool ise bu görevin istediği şey. Belki de bu oyuncuları bir buçuk iki K'dan satacağız. Çünkü herkes o S B C'yi yapacak. Ee, Valencia oyuncuların arttığı gibi artarsa. Bence Valencia oyuncuları kadar artmayacak. Çünkü Liverpool'da çok e, altın oyuncu var ve hani bayağı da ucuz. Mesela bir K'dan bakalım şöyle bir. E, oyun o kadar kasıyor ki konsolda. Allah'ım ya. İki defa. Çok Liverpool'lu oyuncu var. Çok ucuza. O kadar artacağını düşünmüyorum. Valencia kadar ve e, şey de bir dezavantaj. Hani ikincilik ne onun adı? Bakın burada da kadınlarda da şey var, Liverpool var ve bunlar S B C'de işe yarayacak. Ama hani e, bu çokluktan dolayı bir dezavantaj var. Ama hani e, şeyse bile ben bunu başarılı trade sayıyorum. üç yüz elli coin'den altı yüz yedi yüze çıkıyorsa bile Okey diyeceğim. Liverpool oyuncusu çok, o yüzden Valencia kadar artış olmayacaktır ama tatlı bir eğlence olur yani eğer Liverpool denk getirmiş olursak bence iyi de para kazanırız. Ben yani bir yüz yüz elli tane falan toplayacağım. Biraz para gömeceğim. Dediğim gibi yani ben çok şey yapmıyorum, takmıyorum kafaya. Ben yüz K kaybetsem sorun değil. Ee, çok büyük bir risk de değil dediğim gibi. Çünkü üç yüz elli alıyoruz. Ben en azından üç yüz elli alıyorum. Siz dört yüz dört yüz elli alın istiyorsanız. Ee, iki yüz seksene çabuk sat. Çok hani en kötü ihtimalle. Markette satılamadığını bile düşünsek. Ee, dolayısıyla öyle. Ben Liverpool şeyini alacağım. Kartlarından bayağı bir toplayacağım. Bakalım ne olacak. Ee, böyle bir tahminim var. Hani Mısır şey gibi geliyor. Salah gibi geliyor. O gün geldiğinde bana sövmek yok ha. Bu benim şeyim. Yorumum. Ben size hani e, rica ediyorum. E, lütfen <laughs> şey yapmayın. E, kendi riskiniz. Benim değil. Ben size böyle bir şey sundum. Hani böyle bir tahminim var diye sundum. Size de mantıklı geliyorsa istiyorsanız bakın işte, bilmiyorum. Tamam. İyi, bir dahaki videoda görüşürüz. Dikkat edin şimdilik. İyi akşamlar.